Merhabalar. Mücevher Beytler'de bugün Hayreti'nin güzel bir beytiyle karşınızdayız. Yeter sana müdam ey dil bela bezminde kan içmek, sakın değmez humarına şarab-ı nabdan el çek. Hayretî, Vardar Yerinceli Hayretî on altıncı yüzyılda yaşamış. Devrinin önemli şairlerinden biri. Abdallık, melamet, şevk, çılgın aşıklık onun şiirlerinde en belirgin özellikleri. Burada da yeter sana müdam ey dil bela bezminde kan içmek, sakın değmez humarına şarab-ı nabdan el çek derken onun coşkulu aşıklık tavrını görüyoruz. Bu bir gazelinin ilk beyti. Müdam, devamlı, daima anlamında bir kelime ama aynı zamanda şarap anlamına da gelir. Şairler bu kelimeyi tevriyeli kullanmayı severler ki bu beytte de böyledir. Yeter sana müdam ey dil, ey gönül, sana devamlı bela meclisinde kan içmek yeterlidir. İçecek olarak sen devamlı bela meclisinde kan içiyorsun. Sakın değmez humarına şarabına aptan el çek. Sakın vereceği baş ağrısına değmez saf şaraptan elini çek. Şair devamlı bela meclisinde kan içtiğini söylüyor. Bela meclisi zahiri manasıyla dünya olarak düşünülebilir. Bu dünya imtihan dünyasıdır. Mihnetler çeker aşık. Her bir mihnet, her bir sıkıntı onu olgunlaştırır. Aşk yolunda pişmesine vesile olur. Ancak bu da çok acı vermektedir aşığa ve adeta bunu kan içmek olarak, kan yudumlamak olarak söylemektedir. Sana bu yeter, devamlı içtin bu kan, içecek olarak yeter. O yüzden zaten baş ağrısına değmiyor. Şaraptan da elini çek, saf şaraptan, üzüm şarabından elini çek. Çünkü onun vereceği baş ağrısına değmez. Tabii çok güzel tevriyeli kelimeler var. Bunlardan biri müdam demiştik az önce. Yeter sana devamlı bela çekmek diyor. Bela olarak, bela meclisinde kan içmek, sana içecek olarak devamlı bunu içmek yeter. Müdamı şarap olarak alırsak da, ey gönül sana şarap olarak, sana müdam olarak bela meclisinde kan içmek yeterlidir demiş oluyor şair. Tabi bela meclisinde, belada da çok hoş bir tevriye var. Şairlerin tevriyeli kullanmayı sevdiği bir kelime de bela. Bela, dert, mihnet, sıkıntı. Sıkıntı çekip kan içtiğini söylemiştik az önceki yorumumuzda. Ancak bela aynı zamanda kalu belaya, yani Elest meclisine, bezmi eleste, Allah'ın ruhlardan söz aldığı, ben sizin Rabbiniz değil miyim, elestü bi rabbiküm dediği Araf suresinde anlatılan, elestü bi rabbiküm, ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sorduğu ruhlara, o mecliste ruhlar bela, kalu bela dediler. Evet, sen bizim Rabbimizsin. İşte bela bezmi, bela meclisi elest meclisidir. Aşk bela sözüyle başlamıştır. Aşk en büyük beladır ama bu bela öyle güzel bir beladır ki varlığın varoluş amacıdır. Dolayısıyla ateş görünürken bir gül bahçesidir. Hazreti İbrahim'in atıldığı ateş gibi. Dolayısıyla bu bela meclisinde, elest meclisinde sen kan içtin. Kan demek can demektir aynı zamanda. Kanlı canlı olmaktır. Sen hakiki hayat kaynağını, hakiki abı hayatı, hayat suyunu içtin. Bu bela meclisinde o ilahi aşk şarabını içtin. Sana şarap olarak da bu yeter. O yüzden bu dünyadaki üzüm şarabının vereceği baş ağrısına değmez. Ondan elini çek diyor. Evet, şarap içildikten sonra, sarhoş kişi ayıldıktan sonra başında ağrı meydana gelir. Baş ağrısı yapar. Bu şairlerin çokça işledikleri bir husus ve bu baş ağrısına da değmez. Şarabın vereceği bu baş ağrısına değmez. Aynı zamanda tabi şarap aynı zamanda İslamiyet'te haramdır. Dolayısıyla ahirette bunun bir bedeli olacağını da ima eder şair. Onun vereceği baş ağrısına, sıkıntıya değmez. O yüzden üzüm şarabından elini çek demektedir. Ve bu beyit bana Baki'nin aynı yüzyılda yaşamış ama Hayretî yüzyılın başlarındadır, iki yarısında, Baki ikinci yarısında asıl edebi şahsiyetini ortaya koymuş bir şairdir. Bu beyit bana Baki'nin şu beytini hatırlattı. Baki çeker mi bade-i engür minnetin, her kim ki mesti cür'ayı cama elest olur. Evet, kim ki elest meclisinde sunulan kadehin bir yudumuyla sarhoş olur, o üzüm şarabının minnetini çeker mi? Ona minnet eder mi? Ve yine Ziya Paşa'nın o çok güzel beytini hatırlattı. Hayretî'nin bu beyti, onları da paylaşmak istiyorum. Ziya değmez humarı keyfine meyhane-i dehrin. Ben bu işretgehte çok durmadım ama neler gördüm. Bu dünya meyhanesinin baş ağrısı vereceği keyfe değmez. Ben bu işret yerinde, ben bu yeme içme yerinde çok durmadım ama neler gördüm. Bu dünya meyhanesinin vereceği keyif. Hayretî burada aşk şarabını, aşk şarabıyla mest olmayı, ezel meclisinde daha Allah'ın ruhları yarattığı mecliste içtiğimiz aşk şarabının bela meclisinde kan yutmanın, can bulmanın yeterli olduğunu, içeceklerin en güzelinin de o olduğunu söylüyor. O yüzden bu dünyadaki üzüm şarabına da hiç bulaşmadan elini çek diyor, buna değmez demiş şair.
Mest olup meydana geldim ezelden ta ebed, İçmişem aşkın şarabın ab engür olmadan. Mest olup meydana geldim ben ezelden ta ebed, İçmişem aşkın şarabın ab engür olmadan. Şemseddin Sivasi Hazretleri, henüz üzüm yaratılmadan ben aşkın şarabını içmişim. Mest olup meydana ta ezelden geldim. Yine İbn Fariz'in bir sözünden tabi mülhem söylenmiş. İbn Fariz Arap şair diyor ki, biz sarhoş olduğumuzda henüz üzüm yaratılmamıştı. Hayreti de böyle bir sarhoşluğu tatmış. Canıma bir merhaba sundu ezelde çeşmi yar, şöyle mest oldum ki gayrım merhabasını bilmedim diyen Ahmet Paşa gibi ezel meclisinde içtiği aşk şarabından sonra, o bela şarabından sonra bu üzüm şarabına dönüp de bakma diyor, el çek. Gerçekten şahane bir beyit Hayreti'den. Hayreti bizi Baki'ye, Ahmet Paşa'ya, Ziya Paşa'ya, nerelere nerelere götürdü bu güzel beyit. Ama Hayreti'nin beyti de kendi başına da bir alem. Mücevher beyitler sanıldığından çok daha fazla. Her divan mücevherler fışkırıyor. Pek çok divan. Pek çok divan mücevherler fışkırtan, mücevherlerin fışkırdığı böyle şairlerin divanları birer hazine. O hazineden elimize geçen, dilimize dökülen, nasibimize düşen, konuşmak nasip olan birkaç inciyi sizlerle paylaşmak amacıyla bu yayınlar devam ediyor. İnşallah devamı da gelir efendim. Hayreti'ye Allah'tan rahmet diliyoruz. Sizlere zatınıza hoşça bakın diyoruz efendim. Muhabbetle, sevgiyle, selam ile.